Günaydın çocuklar. Nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çocuklar, geçtiğimiz hafta grafikleri incelemiştik. Bildiğiniz gibi çeşitli grafik türleri var. Nesne grafikleri ve şekil grafikleri gibi. Grafiklerle ne tür bilgiler verebiliriz çocuklar?
Grafikleri kullanarak birçok bilgiyi verebiliriz öğretmenim. Örneğin sınıfımızda en çok sevilen renkleri belirleyip ardından kaçar kişinin bu renkleri sevdiklerini grafikler yoluyla gösterebiliriz. Ya da bir grafiğe bakarak bu grafikte verilmek istenen bilgileri anlayabiliriz.
Aferin Ayça. Teşekkür ederim. Çocuklar, bugün sizlerle büyük bir grafik sorusu üzerinde çalışacağız. Şimdi akıllı tahtaya bir problem yansıtacağım. Öncelikle problemi okumanızı ve anladığınızı düşündüğünüzde bireysel olarak çözmeye başlamanızı istiyorum. Unutmayın, her zamanki gibi farklı yollar düşünmenizi ve çözümlerinizin ardından bu yolları arkadaşlarınızla paylaşmanızı bekliyorum. Bakalım bu problemi kaç farklı yol ile çözebileceksiniz? Hadi problemi okumakla başlayalım. Aşağıdaki grafikte Ali, Ayşe, Mina ve Ece'nin bilye sayıları görülmektedir. Bilyeleri herkese eşit olacak şekilde paylaştırabilir misiniz? Çözümünüzü açıklayınız. Çözüm için farklı yollar bulabilir misiniz? Bulduğunuz yöntemleri açıklayınız. Öğrencilerden farklı stratejiler ortaya çıkıyor. Betül bilyeleri diğerlerine paylaştırıyor sanki. Betül, stratejini benimle paylaşır mısın?
Öğretmenim, ben misketi fazla olandan az olanlara dağıtarak eşitliyorum.
Anladım. Teşekkür ederim Betül. Rüzgar biraz daha farklı bir çözüm yapmış. Bu çözümleri en sık karşılaştığım çözümden en seyrek olana doğru sıralayabilirim. Öncelikle Betül'e söz vereyim. Evet çocuklar, görüyorum ki problemi farklı şekillerde çözmüşsünüz. Sizler çözümlerini yaparken ben de bazı notlar aldım. Şimdi ilk Betül'ün çözümüyle başlamak istiyorum. Betül, çözümünü bizimle paylaşır mısın?
Tabii ki öğretmenim. Öğretmenim, Ali'nin 15, Ayşe'nin 14, Mine'nin 10 ve Ece'nin 13 bilyesi varmış. Ali ve Ayşe'den biraz bilye alıp Mine'ye verirsek hepsinin bilye sayılarını eşitleyebiliriz diye düşündüm.
Peki ne kadar alacağına nasıl karar verdin?
Öğretmenim, Ece'nin 13 bilyesi var. Ben Ali'den 2 bilye ve Ayşe'den 1 bilye alıp Mine'ye verirsem hepsinin bilyelerinin aynı olacağını gördüm. Onun için önce Ali'den 2 bilye alıp Mine'ye verdim. Ali'nin 13 bilyesi kaldı. Mine'nin ise 12 bilyesi oldu. Sonra Ayşe'den aldığım bir bilyeyi tekrar Mine'ye verdim. Ve Mine'nin şimdi 13 bilyesi oldu. Ayşe'nin de 13 bilyesi kaldı. Böylelikle hepsinin 13 bilyesi olmuş oldu.
Çok güzel. Teşekkür ederim Betül. Rüzgar, sen nasıl düşünmüştün?
Öğretmenim, ben önce en az bilyesi olan Mine ile başladım. Ve herkesin Mine ile aynı sayıda bilyesi olması için sırasıyla Ali'den 5 bilye, Ayşe'den 4 bilye ve Ece'den 3 bilye olmak üzere toplam 12 bilye aldım. Şimdi hepsinde 10'ar bilye kaldı. Aldığım 12 bilyeyi de 4 kişi arasında eşit dağıtırsam her birine 3 bilye veririm. Böylelikle herkes 13 bilye almış olur.
Aferin Rüzgar. Rüzgar'ın yaptığını grafik üzerinde şu şekilde de gösterebiliriz çocuklar. Rüzgar öncelikle Ali, Ayşe ve Ece'nin bilyelerini, Mina'nın bilyelerine eşitlemek için fazlalıkları çıkartıp ardından bunları eşit olacak şekilde hepsine dağıtmış. Böylelikle her bir öğrenciye 13 bilye düştüğünü bulmuş. Evet, çok güzel Rüzgar. Peki Deniz, sen nasıl düşünmüştün?
Öğretmenim, ben önce Ali'nin, Ayşe'nin, Mine'nin ve Ece'nin bilyelerini topladım. Sonra eşit olarak tekrar hepsine dağıtmak için 4'e böldüm. Her biri 13 bilye alır.
Aa, benim çözümüme benziyor. Biraz daha farklı. Güzel çözümmüş.
Çok güzel Deniz. Eğer tüm bilyeleri 4 kişinin arasında eşit olarak paylaştırmak istersek, Deniz'in yaptığı gibi tüm bilyeleri bir araya toplayıp ardından 4'e bölerek her birinin kaçar tane bilye alabileceğini bulabiliriz. Teşekkür ederim bizlerle düşünceni paylaştığın için Deniz. Çocuklar, bugün çok güzel çözümler ortaya çıktı. Gelin bu çözümleri özetleyelim hep birlikte. Betül'ün çözümüyle başlayalım. Betül'ün çözümünü özetlemek isteyen var mı? Betül'ün stratejisine bir isim verseniz ne derdiniz?
Öğretmenim, Betül'ün çözümünü incelediğimizde fazla bilyesi olan Ali ve Ayşe'den Mine'ye bilye vererek herkesin bilyesini eşitlediğini görüyoruz. Ben fazlasını eşit dağıtma yöntemini derdim.
Öğretmenim fazlalıkları dağıtarak tüm bilyeleri birbirlerine eşitlemeye çalışıyor. Bence eşitleme yöntemi diyebiliriz.
Evet öğretmenim, bu daha güzel sanki.
Çok güzel çocuklar. Peki Rüzgar'ın çözümü için ne dersiniz?
Öğretmenim, Rüzgar herkeste en az 10 bilye olduğu için ondan fazla olan bilyeleri önce ayırmış ve sonra bunları toplayıp herkese eşit dağıtmak için dörde bölmüş. Bence fazlalıkları eşit paylaştırma diyebiliriz.
Peki o zaman Deniz'in çözümüne ne derdiniz?
Öğretmenim, Deniz'in çözümüne de paylaştırma derim ben o zaman.
Eşit paylaştırma. Çünkü herkesin aynı sayıda bilyesi olması isteniyor.
Teşekkür ederim. Evet çocuklar, bugün bir grafik problemi üzerinde çalıştık. Hepinizin çok güzel fikirleri olduğunu gördüm. Paylaşımlarınız için çok teşekkür ederim. Düşünürsek eminim aklımıza daha birçok fikir gelecektir. Arkadaşlarınızın çözümleriyle aklınıza daha sonra gelen fikirleri lütfen defterinize not edip önümüzdeki dersimizde benimle paylaşın. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.